Yine gelmişsin ortaya.
Beyler hazırız.
Kankanı açmışsın yine ortaya.
Kim abi?
Şimdi onu toplama.
Beyaz kaç beyler?
Efendim? Yetişmez ki. Başlayacak şimdi.
Arkadaşlar ışıkları açar mısınız?
Litrelerini al önden bence.
Kanka kapatırsam kamerayı kapatmak zorundayım.
Evet, hazırsak.
Tabii pandemi koşullarında bildiğiniz gibi takımların tamamının başkanlarının burada olmasını beklemiyoruz. İstanbul'da katılabilen başkanlar burada katıldı. Diğerlerini ise online olarak bağlandık. Dolayısıyla 21 takımın tamamının başkanları ve temsilcileri bugünkü toplantımıza katıldı. Bugün artık ligler başladı. 4 maç oynandı. Dolayısıyla bugünkü yoğun gündemimizin en önemli bölümünde ekonomik futbolun şu an içinde bulunduğu zor ekonomik koşulları tartıştık. Hepimizin bildiği gibi futbolda özellikle pandemi koşullarının yarattığı ekonomik olumsuzluklar çok büyük. Bunları ne şekilde etkilendiğimizi, bununla ilgili nasıl tedbirler alabiliriz, bununla ilgili ne yapabiliriz diye Kulüpler Birliği'nin tüm paydaşlarıyla, başkanlarıyla bunu paylaştık. Tabii burada çok ciddi bir gelir azalması var pandemi koşullarında. Bunun başını maç günü gelirleri kapsıyor. Bu konuda iyi haber, bildiğiniz gibi Futbol Federasyonu bu konuda bir açıklama yaptı ve önümüzdeki hafta, yani bu hafta sonu oynayacak olan Cuma gününden itibaren olan maçlarda locaların %50 kapasiteyle açılacağını, tabii ki belirli sağlık koşullarını sağlamak şeklinde bu kriterleri de federasyon bize kulüplere gönderdi, bildirdi. Tabii bu iyi bir başlangıç ama bu küçük de bir başlangıç, önemli bir adım olarak görüyoruz bunu. Zaten UEFA'nın biliyorsunuz kendi tavsiyesi de %30'a kadar seyirci alınabileceğini söylüyor statlara. Örneğin en son oynanan Rusya maçında, geçen 2-3 gün önceki oynanan, 2 gün önce oynanan Rusya maçında %30 kapasiteyle seyirci alım izni vardı. Biz zaman içinde bunun Türk futbolunda da zaten bu konunun, sağlık konusunun, pandeminin ülkemizde her gün daha iyi bir noktaya geldiği de düşünüyoruz. Bu konuda Dolayısıyla futbol statlarının da daha fazla kapasitede açılmasını umut ediyoruz. Tabi burada şu da çok önemli. Bu sadece locaların açılmasıyla bazı statlarda şu an Türkiye Ligi, Süper Ligi'nde dahi oynanan birçok statta loca yok. Dolayısıyla bu takımlarımız da bu şekilde loca gelirinden faydalanamayacaklar. Onun ötesinde tabii birinci, ikinci, üçüncü lig takımlarını düşündüğümüzde onların loca sahibi olan takım sayısı çok çok az. Bunu da hep beraber biliyoruz. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, çok iyi bir başlangıç. İlk defa geçen sene 8 maçı seyircisiz oynadık. Bu sene 4 maç, 12 maçtır seyirci yok. Dolayısıyla seyircimize kavuşuyoruz ama umudumuz bunun kısa bir süre içinde diğer sadece localar değil, stat'taki tribünlerin tamamına yayılması. Bu aynı zamanda da tabii öğrenci, genç futbol meraklarını da tekrar tribünlere çekecektir. Malum olduğu gibi onların tabii bu localarda yer alması maddi koşul olarak mümkün değil. Tabii bu aynı zamanda önemli bir kesimi, şu an maç seyredemeyen önemli bir kesimi de tekrar maçlara geri döndürecektir. Bunun için çok heyecanlıyız. Yine aynı konunun devamı olarak tabii sadece maç günü gelirleri dışında bizim kulüplerin önemli bir geliri de televizyon geliri. Yani bizim bu Digiturk'le yaptığımız 5 yıllık anlaşma var biliyorsunuz. Buradan gelecek ödemeler futbol kulüpleri için çok önemli. Özellikle böyle bir pandemi koşulunda bunun önemi çok daha fazla artıyor. Bu konuda yine herkesin malumu, biz yayıncı kuruluşla olan bu anlaşmanın daha uzun yıllar devam etmesini çok istiyoruz. Ama aynı şekilde de yayıncı kuruluşla bu sene henüz bir anlaşmaya varılamadı. Ve bu anlaşmanın en kısa zamanda yapılmasını arzu ediyoruz. Çünkü artık kulüplerin bu konuda maddi olarak dayanabilecek gücü de gün geçtikçe tabii azalıyor. Bu konuda da federasyonumuzla paylaşacağız. Bu konuda da kendilerine bugün kulüplerin görüşünü ayrıca bildireceğiz. Onun dışında spor yasası, bu çok önemli. Yine toplantıda bu konuyu tartıştık. Spor yasası yıllardır beklenilen bir çalışma. Bundan Bir ay kadar önce Spor Bakanımız spor yasasıyla yapılan çalışmayı kulüplerle, aynı gün federasyonla paylaştı. Biz de kulüplerimizle bu konuda kulüpler ayrı ayrı çalışma yaptı. Tabii bu spor yasasının çıkmasını tüm kulüpler destekliyor. Bu Türk futbolu, Türk sporu için çok önemli bir adım olacak. Ama aynı ölçüde de tabii bu yasa çok önemli. Burada koyulan yasanın içeriğindeki birçok konunun biz kulüplerin görüşünü alarak yapılması çok önemli. Zaten Spor Bakanlığı da bu konuda bizden bunu bekliyor. Bu konuyla da ilgili bir komisyon oluşturulmasına karar verdik. Dolayısıyla bundan sonra spor yasasıyla ilgili yapılacak olan görüşmelerde Kulüpler Birliği Vakfı olarak biz de komisyon olarak ortak görüşümüzü oluşturup bu konuyla ilgili çalışmalara daha fazla katkı vereceğiz. Onun dışında güncel konuları tartıştık. Futbolda birçok güncel konu var. Özellikle kendi aramızda şunu konuştuk. Neticede bazen bazı şeylerde sezonu hep kararların alınması son dakikaya kalıyor. Özellikle geçen sene kulüp lisans limitleri konusu, yabancı oyuncu sayısı konusu, bunlar bildiğiniz gibi hep son dakikalarda tartışıldı. Bu konularda federasyonla olan görüşmeleri şimdiden başlatıp çok daha sağlıklı bir ilişkinin daha şimdiden kurulması ve dolayısıyla son dakikada bu konuda aceleye getirilmemesi konusunu kendi aramızda tartıştık. Bütün bu konuları tartışabilmek için ve Türk şu an bulunduğumuz ekonomik koşulları anlatabilmek için de federasyondan ayrıca bir toplantı talep edeceğiz. Aynı zamanda ilgili bakanlıklar, ilgili mercilere de şu anki futbol ekonomisinin zorluğuyla ilgili bulunduğumuz noktayı izah edebilmek için onların da yanlarına gitme kararı aldık. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayır, öyle bir bugün olağan, bunu zaten geçen toplantıda söylemiştik. Ocak ayı galiba, Ocak ayında bizim bir genel kurulumuz olacak. Orada başkan seçmeyi düşündüğümüzü söylemiştik. Bugünkü toplantıda kesinlikle bu konuda bir görüşme olmadı. Yani bu konuyu daha önce de söyledim, devre arasına bıraktık. Gerçi devre arası diye bir şey yok pek ama <laughs> teorik olarak devre arası diyoruz.
Abi, oturun abi.
Efendim. Dur oğlum, bitti zaten burası.
Foto mavileri oturalım.
Bitti bitti burası kanki.
Ercan abi.
Tamam, bulursam orada. Çıktın mı yayından? Ulan Mert'in uğraştığın şeye bak. Aa.